Merhabalar herkese. Olumsuz bir kripto günü. Her şey düşüşte. Kıpkırmızı. Biraz bugün toparlanma var gibi ama yani beş yüz dolar, bin dolarlık toparlanmalara toparlanma denmez. Şimdi daha önce yirmi iki Mart ve dokuz Mart'ta e, hazırladığım videolarda bu durumun böyle olacağını söylemiştik. dokuz Mart'ta ben, e, seksen iki seksen üç bin dolarlardayken bir hafta içerisinde, yani Mart'ın on beşine kadar yetmiş sekiz binin altına düşeceğini söylemiştim. E, çünkü olumsuzdu durumlar ve aynen bir haftayı bulmadı. İki gün içinde, e, yetmiş altı bine kadar indi. Tahminimin de altına indi. Sonra yirmi iki Mart'ta bir videoda attım. Aslında üç tane kriptonun yükselmesi için, e, olumlu haber var gibiydi. Trump yumuşamış, kriptoların ve borsaların lehine konuşmuştu. Yani işte toparlayacağız, borsaları güçlendireceğiz, rezerv para yapacağız vesaire gibi, kısaca geçiyorum. İkincisi Fed'in faizleri sabit tutması. Bu da önemliydi. Üçüncüsü ise vergilerdeki gevşelemeler haberleriydi. Fakat ona rağmen çok az bir yukarı gider gibi oldu. seksen yedi seksen sekizlere kadar gittikten sonra aslında bir on beş bin falan yukarı gidebilirdi. Yani bir günde değil ama bir hafta içinde. Yapmadı ve oradan geri döndü. Şimdi ekranda görüyorsunuz seksen üç bin beş yüzlerde. Bugün sabah seksen iki bin rakamlardaydı. Sabahın erken saatlerinde. Şimdi bu olumsuzluk devam edecek. Ben size söyleyeyim, bakın. yetmiş bin doların altını göreceğiz. Neden? Bu adamlar, Birleşik Devletler, kripto parayı rezerv yapacaklarsa, ki söylüyorlar her defasında rezerv para yapacağız, bir milyon adet alacağız vesaire gibi. Bu fiyatlardan almaz. Yani El Salvador gibi bir ülke kırk üç binden kırk beş bin dolardan B T C almış. Amerika gidip şimdi yüz binden, doksan binden, seksen beş binden falan kripto mu alacak yani?
Mümkün değil. Ellerinde bu iş. yetmiş bin dolar altını görecek. Orada bakacağız. Bir önceki videoda anlattım. Orada belli bir yerde de oyalanacak mı? Düşüş devam edecek mi? İşte oyalanırsa o andaki açıklamalar, haberler, bunlara bakacağız. Sakın destek, ondan sonra e, direnç gibi şeylere aldanmayın. Analizin hiçbir anlamı yok. Bak basa bas, basa üstünde basarak söylüyorum. Analiz B T C'de hiçbir anlamı yok. Şuradan döner, buradan döner. Hikaye bu işler. Bu işler hikaye. Psikolojik rakamlar var. Yok değil. Mesela ben niye yetmiş bin diyorum? Veya niye seksen? Veya niye yüz bin? Niye yüz on bin? Bunlar psikolojik. Aslında bunların da bir önemi yok. Ama rakamsal olarak hani böyle mağazalardan alışveriş yapmaya gittiğinizde on bin yazmaz ya, dokuz yüz doksan dokuz T L işte gibi, dokuz yüz doksan T L gibi. Yani on bin psikolojisine girmemesi, girmesin diye alıcı. Bunun gibi. Başka hiçbir sebebi yok. Adam çünkü oraya satış alış emri verirken yetmiş binden, yüz binden, seksen binden, doksan yuvarlak rakamlardan, bazen ara rakam da olur bu seksen beş doksan beş gibi e, emir veriyor. Yani bu bir nedendir, insanoğlunda böyle bir şey var. E, o yüzden bu rakamlara aldanmayın. Daha çok düşecek ama yavaş yavaş düşecek. Ürkütmek istemiyorlar insanları. Çünkü bir anda da herkes çıkarsa boşalır diye. E, borsaların durumu ortada. Borsaları takip edeceğiz. S and P özellikle çok önemli. Dow Jones'la Nasdaq o kadar değil de S and P çok çok etkiliyor Bitcoin'i. E, kriptoların durumu böyle. Yani sakın ha sakın e, long işlemi, short işlemi de aynı şekilde açmayın. Şimdi short'ta da şöyle bir sıkıntı var. Hani yukarı doğru bir kılçık atıp patlatabilir. Hani bir mumla kapatma, günlük mumla kapatma gibi değil de patlatabilir. Ama iki çarpı falan e, düşünülebilir. Ben mesela e, bu piyasanın iki çarpının üstünde kaldıracağını zannetmiyorum. E, İşte millet şimdi bir sürü e, analizciler var. E, kripto üzerine videolar çekenler var. E, bunlar hep böyle e, YouTube'da kanalının izlenmesi için, videoda kalmak için yukarı gibi konuşuyorlar. Yani yukarıya gidecek bilmem ne, olumlu konuşmaya çalışıyorum. Bunlara bakmayın. Bunlara bakmayın. Piyasanın kendi içindeki dinamiklerinde, piyasada ya da bir şey yok bu arada. Trump, çünkü direkt Trump'a bağlı oldu bu iş. Ee, yani şurada şu kadar adam kripto almış, yok MicroStrategy ne yapacak, yok öbür Hayes denen bir tane zenci var. Bu adam işte E, kriptodan çok büyük paralar kazanıyor. Bu alım noktası geldi, fırsat geldi falan, bunları geçin. Bu fiyattan bu adamlar bu malı almaz. Alacaklarsa, almaktan vazgeçtik derlerse farklı. Ama diyeceklerini zannetmiyorum. Çünkü bu bir seçim vaadiydi. Ee, seçimden önce bunu kripto merkezi yapacağız Birleşik Devletleri dediler. Şu anda öyle bir çalışma e, perde arkasında var ama alınmış bir şey yok. E, o yüzden bu rakamlar çok pahalı. Bu rakamlardan B T C falan almaz. Yani bu rakamlar yetmiş bin altına inecektir. Ondan sonra da yine inme ihtimali de çok kuvvetli. Yani ayı sezonuna girdik gibi bir durum var. Ben girdiğimize inanıyorum. Ee, başka ne diyebilirim? Short'ta mesela alayım da kenara işte ee, düş, düşünce para kazanayım hesabı da yapmayın. Çünkü şey e, e, spot gibi değil. Yani spotta bu rakamları alırsın, aşağı düşer zarar edersin. Short'ta düşer kazanır gibi olursun ama ara ara yukarı longlayacağı için, hani birikim, birikim likidasyonları patlatmak isteyecekleri için patlarsın yani kısaca. Ama long gibi bir durum olsaydı iki çarpı long olabilirdi. E, çünkü niye? Long'la mesela kafandaki bir rakama geri inse bile, hani aldığın yere geri inse bile veya yukarıdan zarara geri e, mesela karın on çarpan oldu, sekize beşe düşse bile kalınır. Ama short'ta öyle bir durum yok. Short'ta e, çok tehlikeli. Short her zaman zordur long'a göre. Short'ta kazananın da işi yani tebrik etmek de lazım. Lafım da yok. E, bu işler çok fazla short long kaldırmaz. Ben hiç tavsiye etmiyorum zaten. Belli rakamlara altcoin'lere, altcoin'ler daha istediğimiz, istedikleri, daha doğrusu istediğimiz, ben kendim de almayı düşündüğüm için öyle dedim. Altcoin'ler şu anda e, istedikleri rakamlara inmedi. Direniyorlar. E, belli rakamlara indiği zaman spotlayacağım. E, yığacağım. iki bin yirmi sekiz yılı, iki bin yirmi yedi yılına kadar da e, bunu tutacağım. Bir dahaki e, A T H'a kadar. Tavsiyem bu şekildedir. E, dediğim gibi YouTube videoları izlensin diye olumlu konuşanların YouTube videolarına aldanmayın. Beni izleyin izleyin. Ben ne abone olun derim ne izleyin. Yani ben zaten çok bu işlerde para kaybetme ihtimali, vebal ihtimali çok yüksek. Bunlara girmem. Ben sadece kendi yorumlarımı söylüyorum. Ee, yani sizin bileceğiniz işler. Kalın sağlıcakla.